Bugün günlerden on yedi Mart iki bin yirmi beş. Bu canlarımın yanına yine geldim. Bebişler burada. Anne de orada. Şimdi buraya kuru mama dökeceğim. Hem şu kartonları falan toplayayım, atayım. Sıpalar mamaların çoğunu dökmüş. Temiz mama dökeyim buraya da. Yine mama döktükten sonra videoya alırım. Siyah beyaz gel oğlum. Buraya mama döktüm. Burada sekiz tane canımız vardı. iki tane can kaldı. Bir bu siyah beyaz. Bir de ilk beslemeye başladığımız ülke kızımız vardı. O var burada. altı tane canımız yok burada. Biraz ortalığı toparladım şuraya. Kartonları martonları çektim buraya. Çöpçüler inşallah alıp atar bunları. Şimdi bebişlerin oraya kuru mama dökeceğim. Yine bir geldiğimde sağa sola yine biraz toparlarım. Şu kartonun içine dökeyim mamayı. Kuzularım buradan yesin. Bunu da kulübenin arkasına saklayacağım. Yoksa çalıyorlar. Tek olunca çekmesi zor oluyor. Gelin bakalım, gelin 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 köfteler gelin. Buraya da koydum. Yoksa şerefsizler mamayı alıp götürüyorlar. Yavrular aç, aç kalıyor ondan sonra. Toplamda on tane canımız var burada yavru. Bir de anne var. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bir tane burada var dokuz. Bir tanesi de kesin şeyin altına girmiştir. Az önce on tane saydım çünkü burada. Hadi canlarım, Allah'a emanet olun. üç, dört, sekiz, dokuz. Bir tanesi yok ortalıkta da. Buradadır ama. Çünkü ilk geldiğimde on tane saydım canları. Hadi kuzularım, Allah'a emanet olun.